Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekliye iki bin beş yüz T L, çalışana beş bin T L nakit ödemesi istediğiniz zaman A T M'den çekebilirsiniz. Emekli ve çalışanlar için müjdeli haberler gelmeye devam ediyor. Bankalar tarafından nakit ihtiyacın karşılanması için bazı kampanyalar hayata geçiriliyor. Acil para ihtiyacı olan emekli ve çalışanlar için nakit destek ödemesi başladı. Bu kapsamda emeklilere maaşlarına göre iki bin beş yüz lira, çalışanlara ise maaşlarına göre beş bin T L'ye kadar nakit ödeme yapılacak değerli izleyicilerimiz. Peki başvuru nasıl yapılır? Vakıfbank, Akbank ve Yapı Kredi Bankası şubelerine giderek maaşa göre limiti artı para için başvuru yapabilirsiniz. Başvurunun onaylanmasının ardından istediğiniz zaman A T M'den ya da internet bankacılığı üzerinden nakit avansı kullanabilirsiniz. on iki ay vadeye kadar geri ödeme. Nakit avans ödemelerini dilerseniz on iki ay vadeye bölerek de geri ödeyebilirsiniz. Bankalardan kredi ya da kredi kartı kullananlar için başvuru süreci daha da kolay olacak. Düzenli ödeme yapanlar ve kredi notu yüksek olanlar için bu ödemeleri almak daha da kolaylaşıyor. Akbank'tan nakit avans kampanyası. Akbank beş bin T L nakit avans limitine artı para olarak müşterilerine sunuyor. Emekli maaşını bu bankadan alan kişilere iki bin beş yüz T L'ye kadar nakit ödemesi yapılırken çalışan müşterileri ise maaşlarına göre beş bin T L'ye kadar nakit avans limiti çekiyor. Akbank üzerinden düzenli maaş çeken kişiler gelirleri yüksek olması durumunda beş bin T L üzerinde nakit avans başvuru yapabilecekler. Başvurular Akbank şubeleri w w w nokta akbank nokta com ve Akbank Direct uygulaması üzerinden yapılabilecek. Değerli izleyicilerimiz, ka-, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.